Size izlediğiniz bu videonun bile sahte olabileceğini söyleseydim. Deepfake'ler artık sadece eğlence değil, milyar dolarlık bir endüstri. Bu bölümde bu sinsi tehdidin nasıl yayıldığını, kimlerin hedef alındığını ve kendinizi nasıl koruyabileceğinizi tüm çıplaklığıyla ortaya koyacağız. Asıl bomba, deepfake'lerin seçimlere sızdığı bölümde. Sakın kaçırmayın.
Şöyle bir olay düşünün. Tarih Şubat 2024. Hong Kong'da bir finans çalışanı her zamanki gibi dizüstü bilgisayarını açıyor, bir video konferansa katılıyor.
Rutin bir iş günü yani.
Aynen, rutin bir gün. Ama konferanstakiler pek rutin değil. Karşısında şirketin İngiltere'deki CFO'su var, diğer üst düzey yöneticiler var. Konu çok acil. 25,6 milyon dolarlık bir transferin hemen yapılması gerekiyor.
Vay.
Çalışan ekrandaki yüzleri tanıyor. Ses tonları, vurgular, hatta birinin yaptığı o tuhaf şaka bile tam onlara özgü. Her şey normal görünüyor. Haliyle talimatı yerine getiriyor.
Ama ortada dev bir sorun var. Konferanstaki hiç kimse ama hiç kimse gerçek değildi. Tamamı deepfake teknolojisiyle yaratılmıştı. Bu artık bir bilim kurgu filmi senaryosu değil, finans dünyasının buz gibi bir gerçeği.
Resmen gerçeğin hacklenmesi bu.
Kesinlikle. İşte bugün elimizdeki kaynaklarla bu yeni gerçekliğe, deepfake ekonomisine derinlemesine bakacağız. Önümüzde Deepfake ekonomisi, küresel gerçeklik krizinde yol almak başlıklı çok kapsamlı bir rapor var. Bunun yanında Signicat, Gartner, Kanada İletişim Güvenliği Kurumu gibi kuruluşların verileri de masada.
Sağlam kaynaklar.
Evet, bu bölümde şuna odaklanacağız. Bu teknoloji nasıl oldu da herkesin eline düştü? Arkasında dönen bu yasa dışı ekonomi ne kadar büyük ve en önemlisi hem cüzdanımız hem de toplumumuz için ne anlama geliyor? Aslında konuyu belki bir adım geriden almak lazım. Çünkü kaynakların ısrarla vurguladığı bir şey var. Bu sadece yeni bir dolandırıcılık yöntemi değil.
Daha büyük bir şey yani.
Çok daha büyük, tam anlamıyla bir gerçeklik krizi. Bakın, elimizdeki Signicat'ın 2024 araştırmasından sadece bir veri vereyim, durumun ciddiyeti anlaşılsın. Deepfake kullanılarak yapılan dolandırıcılık girişimleri son 3 yılda tam %2137 artmış.
No. %2137 mi? Bu bir yazım hatası falan değil, değil mi? İnanılmaz bir rakam.
Değil ve bu sibergüvenlik tarihinde görülen en hızlı büyüme oranlarından biri. Ama asıl endişe verici olan bu değil.
Daha kötüsü mü var? Asıl korkutucu olan bu saldırıların %42,5'unun başarıya ulaşması. Yani neredeyse her 5 denemeden ikisi hedefini vuruyor.
Bu şu demek, bu teknoloji artık akademik bir merak veya eğlence aracı olmaktan çıktı, trilyon dolarlık küresel sistemi doğrudan tehdit eden son derece etkili bir silaha dönüştü. Peki, bu iş nasıl bu noktaya geldi? Yani nasıl oldu da birkaç yıl önce sadece Hollywood filmlerinde gördüğümüz bir teknoloji bugün bu kadar büyük bir tehdit haline geldi?
Teknolojinin kökenine inmek lazım dediğin gibi. Deepfake terimi evet 2017'de Reddit'te ortaya çıkıyor ama temelleri aslında 90'lardaki akademik çalışmalara dayanıyor.
Ama asıl devrim sanırım 2014'te Generative Adversarial Networks yani GAN denen bir mimariyle yaşanıyor. Kulağa karmaşık geliyor ama aslında temel mantığı çok basit, değil mi?
Aynen öyle. Bunu iki yapay zekanın oynadığı bitmek bilmeyen bir kedi fare oyunu gibi düşünebilirsiniz.
Kedi fare oyunu, güzel benzetme.
Yapay zekalardan biri üretici, sürekli sahte görüntüler üretiyor. Diyelim ki sahte insan yüzleri. Diğeri ayırt edici ise bir dedektif gibi çalışıyor. Hangisi gerçek, hangisi sahte anlamaya çalışıyor. Bu sahte, şurası olmamış diye sürekli geri bildirim veriyor.
Anladım. Ve bu oyunun sonunda sahte içerik üreten yapay zeka o kadar ustalaşıyor ki yarattığı sahtelikler artık önce dedektif yapay zekayı, en sonunda da insan gözünü bile kandırabilir hale geliyor. Gerçekle birebir aynı görünen sentetik medya böyle ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Ve bu kedi fare oyunu o kadar hızlı gelişti ki fare yani sahte olan artık kediden yani gerçek olandan ayırt edilemez hale geldi. İşin kritik kısmı da bu zaten. Teknoloji sadece daha iyi olmakla kalmadı.
Aynı zamanda inanılmaz ucuzladı ve erişilebilir oldu.
Tam olarak bu. Herkesin ulaşabileceği bir araca dönüştü.
Yani artık bunu yapmak için bir laboratuvarda çalışan bir dahi olmaya gerek yok mu diyorsun?
Kesinlikle yok. Hatta uzman olmanıza bile gerek yok. Elimizdeki rakamlar bu dönüşümü çok net gösteriyor.
Bekle, bu rakamları bir netleştirelim çünkü gerçekten akıl almazlar. Kaynaklara göre 2017'de bir deepfake video yaratmak için en az 500 GB veri, haftalarca süren bir işlem gücü ve 10 bin doların üzerinde bir donanım gerekiyormuş.
Bayağı ciddi bir yatırım, evet. Bugün geldiğimiz noktada ise 2025 itibariyle öngörülen şu, sadece 30 saniyelik bir ses kaydı, 10 tane fotoğraf, 50 dolarlık aylık bir abonelik ve sadece 5 dakikalık işlem süresi yeterli olacak. Haftalardan dakikalara.
On binlerce dolardan bir akşam yemeği parasına inen bir maliyet. Bu inanılmaz bir değişim. Ve tam bu değişimin üstüne 2022-2023 sonrası yeni bir sıçrama daha yaşandı.
Diffusion modelleri ve özellikle real-time deepfake, yani gerçek zamanlı derin sahte teknolojisi sahneye çıktı. İşte bu oyunun kurallarını tamamen değiştiren hamle oldu. Ne anlama geliyor bu tam olarak? Bu şu anlama geliyor, artık canlı bir video görüşmesinde, örneğin bir Zoom toplantısında, karşınızdaki kişinin yüzü ve sesi milisaniyeler içinde ve HD kalitesinde bir başkasıyla değiştirilebiliyor.
Aa, işte şimdi anladım. Yani bölümün başında bahsettiğimiz o Hong Kong vakasını mümkün kılan teknolojik sıçrama tam olarak bu. O çalışan önceden kaydedilmiş bir videoyu izlemiyordu. Karşısında canlı, kendisine yanıt veren, sorularını cevaplayan sahte yöneticiler vardı.
Tam olarak bu. Artık derin teknik bilgiye bile ihtiyaç yok. Sadece doğru hizmeti satın almanız yeterli. İşte bu hizmet meselesi, işin gerçekten korkutucu bir hal aldığı yer. Bu teknoloji artık karanlık ağda, yani dark web'de bir hizmet olarak satılıyor.
Tıpkı Netflix'e abone olur gibi.
Aynen öyle. Sektördeki adı Deepfake as a Service, yani hizmet olarak deepfake. Elimizdeki rapor bu yeraltı pazarının yapısını ve fiyatlarını çok net ortaya koyuyor.
Pazarın ne kadar erişilebilir olduğunu gösteriyor bu fiyatlar.
Kesinlikle. Mesela 50 ila 200 dolara basit yüz değiştirme araçları içeren temel paketler alabiliyorsunuz. Bir saniye, yani bir akşam yemeği parasına 50-200 dolara herhangi biri temel bir deepfake aracı alıp kullanmaya başlayabiliyor mu?
Evet, maalesef.
Bu, tehdidin artık devletler veya büyük hacker gruplarıyla sınırlı olmadığı, kelimenin tam anlamıyla kapı komşunuza kadar indiği anlamına geliyor.
Aynen öyle. Daha profesyonel işler için 500 ila 2000 dolara özel model eğitimi ve ses klonlama dahil paketler var. En tepede ise 5000 ila 50 bin dolar arasında değişen kurumsal saldırı paketleri bulunuyor.
Yani bunlar artık hedefe özel, gerçek zamanlı ve tespitten kaçınma özellikleriyle geliyor.
Evet.
Yani Hong Kong'daki o dolandırıcılar muhtemelen kendileri birer yapay zeka uzmanı değildi. Sadece girdiler bu pazara ve belki de 50 bin dolarlık kurumsal saldırı paketini satın alarak 25 milyon dolarlık bir vurgun yaptılar. Yatırımın geri dönüşü inanılmaz. Recorded Future'ın verileri de pazarın ne kadar hızlı büyüdüğünü gösteriyor. 2021'den 2024'e aktif, hizmet olarak deepfake sağlayıcılarının sayısı %470 artarken ortalama fiyatlar %60 düşmüş. Hem daha çok oyuncu var hem de daha ucuz.
Evet, buradaki en kritik dinamik ise kaynakların saldırgan savunmacı maliyet asimetrisi dediği şey. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Saldırganın 1 dolarlık mermisine karşı sizin 1000 dolarlık kurşun geçirmez yelek geliştirmeniz gerekiyor.
Anladım.
Bir deepfake saldırısını gerçekleştirmenin maliyeti, ona karşı savunma yapmanın maliyetinden 100 ila 1000 kat daha düşük. Bu durum deepfake'i siber suçlular için inanılmaz derecede cazip hale getiriyor ve bu ucuz ama güçlü teknolojinin en büyük hedefi de doğal olarak paranın olduğu yer, finans sektörü. Bankaların müşteri kimlik doğrulama yani KYC süreçlerini dijitalleştirmesi hayatımızı kolaylaştırırken istemeden de olsa yeni güvenlik açıkları yaratmış oldu. Mesela kaynaklarda geçen sentetik kimlik dolandırıcılığı diye bir yöntem var ki tüyler ürpertici.
Evet, o gerçekten korkunç.
Çok zekice ve bir o kadar da tehlikeli bir yöntem. Suçlular dark web'den çaldıkları gerçek bilgileri, mesela bir TC kimlik numarasını, yapay zeka tarafından üretilmiş ama aslında var olmayan bir yüzle birleştirerek yepyeni sentetik bir kimlik yaratıyorlar.
Yani senin TC kimlik numaranı alıp hiç var olmamış birinin yüzüyle birleştirip senin adına ama başkasının suretinde bir hesap açıyorlar.
Aynen.
Sonra bu sahte kimlikle bankaların video doğrulama süreçlerini aşıp kredi çekiyorlar, dolandırıcılık yapıyorlar ve ortada yakalanacak gerçek bir kişi bile yok çünkü o yüz hiç var olmadı. ABD Merkez Bankası verilerine göre bu yöntem sadece ABD'de yıllık 20 milyar dolar zarara yol açıyor.
Kaynaklardaki somut vakalar durumu daha da netleştiriyor. Bunlar artık teorik riskler değil, yaşanmış olaylar. 2020'de bir Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir banka yöneticisi, çok iyi tanıdığı bir müşterisinin klonlanmış sesiyle telefonda kandırılıyor ve 35 milyon dolarlık bir transfer yapıyor.
Sonuç ne olmuş?
0. 2023'te bir Avrupa fintech şirketinde video konferansta kendini yatırımcı olarak tanıtan bir deepfake, gizli finansal verileri çalarak şirkete 12 milyon euroluk piyasa değeri kaybı yaşatıyor.
Türkiye'den de bir örnek vardı sanırım.
Evet, 2024'te bir Türk bankası videoyla müşteri olma sürecinde bir deepfake girişimini başarıyla engelliyor.
Bu iyi haber.
İyi haber ama madalyonun diğer yüzü var. Bu olaydan sonra tüm sistemlerini yenileme maliyeti 2 milyon TL'yi buluyor. Yani saldırı başarısız olsa bile savunmanın maliyeti çok yüksek. İşte o bahsettiğimiz asimetri tam olarak bu.
Peki bankalar bu asimetrik savaşa karşı ne yapıyor? Yani savunma nasıl işliyor? Elimiz kolumuz bağlı mı oturuyoruz?
Hayır, tabii ki değil. Bunu bir binayı korumak gibi düşünün. Tek bir kilit yetmez. Birkaç katmanlı bir güvenlik lazım. İlki pasif analiz.
Pasif analiz.
Bu, güvenlik kamerasından hırsızın gölgesinin yanlış yerde olup olmadığını kontrol etmek gibi. Sistem, videodaki ışıklandırma, yansımalar, piksellerdeki tuhaflıklar gibi detayları, teknik detayları inceliyor.
Anladım. Peki ya hırsız bu ilk kontrolü geçerse?
İşte o zaman aktif zorluklar devreye giriyor.
Bu da alarm sisteminin şifresini sormak gibi. Sistem, kişiden mavi fil gibi beklenmedik bir kelime söylemesini veya başını aniden sağa çevirmesini istiyor.
Aa, ilginç.
Gerçek zamanlı deepfake yazılımları bu anlık rastgele komutlara genellikle hemen tepki veremez, takılırlar. Bir de davranışsal biyometri katmanı var. Bu da sizin klavyeye basma ritminiz, telefonu tutuş açınız gibi size özel davranışları analiz ediyor. En sonda da şüpheli durumlarda bir insanın devreye girdiği insan onayı katmanı var.
Anladım, çok katmanlı bir savunma yani. Kesinlikle. Zaten Gartner'ın öngörüsü bu konuda çok net. 2026'ya kadar finans kurumlarının %30'u mevcut biyometrik sistemlerini bu çok katmanlı yapıya geçmek zorunda kalacak ve bunun küresel maliyeti 4,7 milyar doları bulacak. Ve bu maliyet sadece finansal değil, değil mi? Yani bir bankanın güvenini sarsan bu teknoloji aynı kolaylıkla bir toplumun temelindeki güveni, yani demokrasiyi de hedef alabilir. Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Kesinlikle. Konuyu paradan demokrasiye taşıdığımızda tehdidin boyutu çok daha büyüyor. Kanada hükümetinin Ulusal Siber Tehdit Değerlendirmesi raporundaki bulgular oldukça endişe verici.
Nedir onlar? Rapora göre Rusya, Çin ve İran gibi devlet destekli aktörler de dezenformasyon için deepfake'i aktif olarak kullanıyor. Ama en kritik bulgu şu, seçimlere yönelik deepfake içeriklerin %67'si seçime son 72 saat kala yayılıyormuş. Son 72 saat. Bu yalanlama ve müdahale için neredeyse hiç zaman bırakmamak demek. Tam bir kaos yaratma stratejisi.
Aynen öyle. Ama tehdit sadece sahte videoların yaratılması değil, bir de yalancının temettüsü denen bir kavram var. Liar's Dividends.
Bu yalancının temettüsü fikri aslında çok daha korkunç. Yani yarın bir politikacının rüşvet alırken çekilmiş gerçek bir videosu ortaya çıksa, tek yapması gereken kameraların karşısına geçip sakince bu deepfake demek.
Ve şüphe tohumu ekilir.
Bir kez ekildi mi gerçeğin hiçbir anlamı kalmıyor. Kanıtı çürütmek için karşı kanıta bile gerek yok. Sadece deepfake ihtimalini ortaya atmak yetiyor. Gerçek gürültünün içinde kaybolup gidiyor.
İşte bu yüzden kaynaklar bunun artık teknik bir sorun olmadığını, bir epistemik güvenlik meselesi olduğunu vurguluyor. Yani bir toplumun güvenilir bilgiye erişme ve onu doğrulama kapasitesine yönelik doğrudan bir tehdit bu.
Toplumsal güven nasıl eriyor peki bu süreçte? Üç aşamada anlatıyorlar. Birinci aşama belirsizlik. Bu gerçek mi sorusu hayatımızın bir parçası haline geliyor. Her şeye şüpheyle yaklaşıyoruz. Ki sanırım şu an o aşamadayız.
Evet.
İkinci aşama kabileleşme. İnsanlar bu belirsizlikten kaçmak için sadece kendi güvendikleri kaynaklara, kendi yankı odalarına çekiliyor ve ortak gerçeklik algısı tamamen çözülüyor. Üçüncü ve en tehlikeli aşama ise nihilizm.
Nihilizm, kişi işe güvenilmez algısı yerleşiyor. Bu noktada artık sağlıklı bir kamusal tartışma yürütmek, demokrasiyi yaşatmak imkansızlaşıyor. Pew Araştırma Merkezi'nin bir rakamı var. Durumu çok güzel özetliyor aslında. 2019'da Amerikalıların %39'u online gördükleri videolardan şüphe duyarken, bu oran 2024'te %63'e çıkmış durumda.
Vay canına.
Güven erozyonu çoktan başlamış yani.
Hem de nasıl?
Peki bu kadar karamsar bir tablodan sonra bir çıkış yolu var mı? Ne yapılabilir? Kaynaklar çözüm olarak ne öneriyor? Çözüm arayışları iki ana koldan ilerliyor. Teknoloji ve insan. Teknik tarafta mesela GC2PA standardı diye bir girişim var. Adobe, Microsoft gibi devlerin geliştirdiği bu sistem ilginç bir yaklaşım benimsiyor.
Nedir o yaklaşım? Deepfake'i tespit etmeye çalışmak yerine doğrulanmış gerçek içeriği bir nevi dijital kimlik kartıyla etiketliyor. Yani kameranızdan çıkan orijinal bir fotoğraf veya videoya çekildiği zaman, yer ve cihaz gibi değiştirilemez bilgilerle bir doğum belgesi veriyor.
Yani paradigmayı bu sahte mi sorusundan bu doğrulanmış mı sorusuna kaydırıyor. Sahteyi aramak yerine gerçeği tescilliyor. Mantıklı.
Aynen. Bir de Google'ın SynthID gibi görünmez dijital filigran teknolojileri var. Bunlar da içeriye insan gözünün göremediği işaretler bırakıyor. Ama evet, raporlar bu filigranların %60 ila %80'inin videoyu sıkıştırma veya ekran görüntüsü alma gibi basit işlemlerle kaldırılabildiğini de belirtiyor.
Bir aması var.
Yani teknolojik çözümler bir silahlanma yarışı gibi her savunmaya karşı yeni bir saldırı geliştiriliyor.
Bu da gösteriyor ki teknoloji tek başına çözüm değil. En zayıf halka yine insan galiba.
Her zaman en kritik savunma hattı yine insan. Dünyanın en gelişmiş güvenlik sistemini kursanız bile, bölümün başında anlattığın Hong Kong vakasındaki gibi CFO aradı, acil transfer istedi diyen bir çalışanın paniğe kapılmasını veya bir anlık güvende hissetme arzusunu engellemeyebilir.
Doğru. Bu yüzden bireysel olarak geliştirmemiz gereken yeni bir yetkinlik var. Eleştirel tüketim. Yani bir içeriği tüketirken veya paylaşmadan önce duraklamak, kaynağını sorgulamak, farklı yerlerden kontrol etmek. Bildiğimiz medya okuryazarlarının steroid almış hali gibi.
Aynen öyle. Hatta toplumsal bir norm değişikliğine ihtiyacımız olabilir. Paylaşmadan önce doğrula normu. Tıpkı içki içtiysen araba kullanma gibi bir toplumsal bilinç oluşması gerekiyor.
Eskiden olsa ailemden, arkadaşlarımdan gelen bir şeye hemen inanırdım, sorgulamazdım bile. Ama artık insan her şeye, en masum görünen şeye bile şüpheyle bakmak zorunda kalıyor. Bu bile başlı başına yorucu ve güveni aşındıran bir şey.
Kesinlikle.
Bu epistemik güvenlik krizi aslında şu demek. Yakında WhatsApp aile grubuna düşen bir ses kaydının, kuzeninizin sizden borç isteyen sesi mi yoksa bir dolandırıcının mı olduğunu anlayamayacaksınız. Sorun bu kadar temel ve kişisel.
O zaman toparlayalım. Bugünkü incelememizde deepfake teknolojisinin akademik bir meraktan nasıl milyarlarca dolarlık erişilebilir bir suç ekonomisine dönüştüğünü gördük. Banka hesaplarımızdan demokratik süreçlere, en kişisel ilişkilerimize kadar her şeyi nasıl tehdit ettiğini konuştuk.
Evet, bu bir gerçeklik krizi. Ve bunun altını bir kez daha çizmek gerek, yüzyıllardır geçerli olan görmek inanmaktır çağının resmen sonuna geliyoruz.
Peki çözüm nerede?
Kaynakların da vurguladığı gibi çözüm sadece daha iyi bir yazılımda değil, hükümetlerin, şirketlerin, medyanın ve en önemlisi bireyler olarak bizlerin ortak çabasını gerektiren yepyeni bir güven altyapısı inşa etmekte yatıyor. Geleceği teknoloji değil, bizim bugün bu konuda yapacağımız toplumsal seçimler belirleyecek.
Sizi son bir düşünceyle baş başa bırakalım. Elimizdeki kaynaklar, matbaa veya internet gibi her büyük iletişim teknolojisinin başlangıçta benzer korkular yarattığını ve toplumun zamanla bunlara adapte olduğunu, yeni kurallar ve normlar geliştirdiğini hatırlatıyor.
Evet, bir adaptasyon süreci her zaman var. Ancak şu kritik soruyu sormamız gerekiyor. Toplumun Photoshop kavramını tam olarak anlaması, sindirmesi ve bir şakadan ciddi bir manipülasyona kadar uzanan yelpazesini ayırt etmeyi öğrenmesi onlarca yıl sürdü. Deepfake teknolojisi ise yıllar değil aylar içinde evrimleşiyor. Bu yeni gerçekliğe adapte olmak için lüksümüz olan o zamana sahip miyiz? Yoksa eskisinin tamamen çökmesini beklemeden hemen şimdi yeni bir gerçeklik altyapısı kurmaya başlamamız mı gerekiyor?